Olmadı.
Luvara modeli havada tutabilecek kadar hızlı davranamadı.
Dolaştırmak hoşuma gitti. Biraz daha çalışmamız gerekiyor.
Olsun. Yine de bir devrim sayılır. Daha önce hiç böyle gerçekçi bir uçan sürüngen kanadı örneği uçurulamamış.
Galiba dirseği patlattık.
Uçan sürüngenler sırlarını kolay ele vermiyor. Ama asıl mesele bu muazzam uçan yaratıkların hala bizi alt etmesi. Acaba uçan sürüngenler yılanlar ya da kertenkeleler gibi canlı mı doğar? Yoksa yumurtadan mı çıkar? Bu soru kısa bir süre önce cevaplandı. Çin'de iki bilimci minik, kıvrılmış bir uçan sürüngen fosili buldu. Bu, yumurtanın içindeki bir uçan sürüngen civciviydi.
Yumurtanın bulunuşu herhalde 100 yılın keşfi.
Probably the find of the century, because this tells us something about pterosaurs and how they reproduce, on which we had absolutely no information before.
Çünkü bize daha önce hiç bilmediğimiz uçan sürüngenlerin üremesi hakkında bilgi veriyor. Bir dayanağımız yoktu.
Pure speculation, and suddenly here we have an egg.
Aniden bir yumurta bulduk.
Genç uçan sürüngenin ne zaman uçabildiğini bilmiyoruz. Dave Unwin'in teorisi tartışılabilir. Kanıtlar birçok yavru uçan sürüngenin yuvadan uzakta öldüğünü gösteriyor.
Denizde kilometrelerce açıkta fosiller bulduk.
Find fossil remains of these individuals miles out at sea. The only way they could get there is if they were actually flying animals and they got caught in a storm, ended up dead in the water and were buried in the sediments at the bottom.
Orada olmalarının tek açıklaması uçabiliyor olmaları. Fırtınaya yakalanmışlardır ve suda ölmüşlerdir. Tortuların arasına gömülmüşlerdir.
Acaba yumurtadan çıktıktan hemen sonra uçabiliyorlar mıydı? Kuşlar ve yarasalar uçamıyor. Çünkü orantılar tutarsız. Uçan sürüngenlerin doğumdan hemen sonra uçabildiğini doğrulamak için Unwin'in daha çok kanıta ihtiyacı var. Bu yüzden üç farklı çağda yaşayan, aynı tür uçan sürüngenlere ait nadir bulunan fosilleri toplamış. Uzun parmaktan oluşan kollardaki kemiklerin boyunu ve büyüyen parmağı ölçmüş. Unwin, kolun ve büyük parmağın aynı oranda büyüdüğünü tespit etmiş. Yani kanattaki orantılar hiç değişmemiş. Kontrol amacıyla uçmayla hiç ilgisi olmayan gaga gibi kemikleri de ölçmüş. Bu oranlar değişmiş. Kısaca uçmayla ilgili kemiklerin orantıları aynı kalmış.
Uçan sürüngen civciviyle ilgili ipuçları toplandı.
They have all forelimbs, they have their wing membranes.
Hepsinin ön ayağı aynı. Kanat zarla kaplı.
These tiny little pterosaurs could fly.
Bu yavru sürüngen uçabilirmiş.
Model yeni uçuş denemesine hazır sayılır. Ama beden gelişimi tamamlanmamış.
Gerçek gibi görünüyor.
Her şey bittikten sonra eldeki malzeme o kadar gerçek gibi görünüyor ki isim bile veriliyor. Herkül. Herkül'ün kısaltılmışı. Herkül'e bir malzeme takılıyor. Gerçek uçan sürüngenlerin hiç ihtiyaç duymadığı bir şey. Bir paraşüt. Uçan sürüngenler ayrıca kafalarındaki garip çıkıntıyla da bilinir. Bu metal, gerçek bir uçan sürüngenin havada yaptığı gibi kafasını rüzgara karşı tutmasını sağlayan sistemin bir parçası. Bu çok önemli deneme için büyük bir uzaktan kumandalı uçak Herkül'ü yukarı çıkartacak ve havada bırakacak.
Kanatlara tüy koyarak yaptığımız ilk uçuş olacak. İyi gitmeyebilir. Ama sanırım şu konuda hepimiz hemfikiriz. Şu ana kadar uçurduğum en ilginç şey bu olacak.
Herkül'ün iyi uçuşu tamamen Michael Luvaro'nun reflekslerine bağlı. Gerçek bir uçan sürüngenin en büyük üstünlüğü uçuş bilgisayarı olması, yani beyni. Yeni bir keşif beyinlerinin bir saniyede kanatlarını birçok kez kusursuz ayarlayabildiğini düşündürüyor. Büyük bir devrim niteliğindeki son röntgen taramaları uçan sürüngen beyinlerini görüntüledi. Uçan sürüngenlerin dönüş ve yan yatış sırasındaki küçük değişimleri ölçebilen kocaman dengeleyici organları vardı.
Beynin büyük bir kısmı hızlı manevralarda gözlerinin sabitlenmesine yardımcı oluyor. Bu avlanmak için çok önemli bir özellik. Uçuş kontrolü, perdeyi gergin tutan kol ve bacak eklemleri gibi kanatlardan da bilgi almayı gerektiriyor. Bu bilgi, uçuş bilgisayarının belleği olan başka bir işlemci tarafından değerlendiriliyor.
Tamam. Çok iyi.
Michael Luvara, Herkül'ün beyni gibi çalışırken ikinci pilot da ana gemiyi yönetiyor. Herkül'ün canlı kanat sınavı başlıyor.
Yükseklik ne kadar?
Yaklaşık 150.
Pekala, biraz daha yukarı.
Uçan sürüngen Herkül 200 metre yukarıda serbest bırakılacak.
Tamam, geri sayım başladı. 5, 4, 3, 2.
1.
Tamam.
Güzel bir iniş. Sonraki adım çok önemli. Havalanma sırasında dümdüz duran kafa, gerçekçi görünüm için aşağı eğilmeli. Ama Herkül aşağı iniyor. Luvara paraşütü açmaya çalışıyor. Bu işe yaramadı.
Hayır, hayır olamaz.
Cevabı yine biz buluyoruz. Özel kanat hareketleri yaparak havada kalabilen iki iri hayvandan, kuşlardan ve yarasalardan. Buna kanat vuruşu deniyor.
If you want to get up in the air, you have to do a certain kind of motion with your arms.
Havada kalmak için kollarınla yapman gereken belirli bir hareket var.
And you can't just flap like this.
Böyle çırpmak yeterli değil.
It doesn't work.
Bir faydası yok.
It actually requires a stroke down and forward, up and back, down and forward, up and back.
Aşağı ve öne doğru. Sonra geriye ve yukarı, aşağı ve öne, yukarı ve geri.
Uzun süre güçlü bir şekilde kanat çırpmak ancak kuş ve yarasa gibi sıcakkanlı canlıların yapabileceği bir şey. V8 motoru gibi hızlı bir metabolizmaları olmalı.
Taking to the air requires a lot of energy, and it requires sustained energy.
Havada ilerlemek için çok enerji gerekir ve o enerji aynı düzeyde tutulmak zorunda.
If you want to stay up in the air, for safety's sake, you better be able to have a good energy reserve.
Havada kalabilmek için fazlasıyla enerji depolamanız gerekiyor. Yoksa yakıtınız biter ve uzun bir uçuşun ortasında yere çakılırsınız.
Otherwise, if you run out of gas and fall down in the middle of a big flight, it's not good for you.